Adonislerden, bad boylardan bıktım. Good boy bundan sonra. İlk randevu, ilk adım. Onu mutlaka etkileyin.
Korkuyorum.
Sikeceğim korkunu.
Sarp'ın göğüsleri yüz yirmi.
Deniz'in memeleri natürel.
Sarp iki vurur tek sayar.
Deniz üst üste yirmi kez.
Sarp çıkarmadan...
Unutmayın, karşınızdakini etkilemeye çalışıyorsunuz. Göt, kaltak. Vurdurdum.
Ne zaman be?
Aramadıysa aramayın.
Bana gelsene ya.
Ne yapayım?
Kondom al.
Geciktirici aldın mı? Almadım abi.
Sarp, erken geldin. Ay.
Öpüşmedik bile. Yatmadık.
Ay kör oldum galiba. <laughs> Arkadaş mıyız, flört müyüz, sevgili miyiz, neyiz biz ya?
Şuraya gitsem beni sikerler.
Pardon.
Ne geceydi be. Bunu saymayalım. Bence bir daha buluşalım.
Her şeyim beni.